Kim yol boşaldı ya. Ulan bir insan bu kadar bahtsız olur ya. Polis var. Hem de Şahin'in de. Abi ben soldan gideceğim ya. Şahin sağdan gidiyor olabilir. Plakamızın açık olduğuna emin olalım şöyle. Ulan Şahin bile kaldırıma çıktı bak, vallahi gördüm. Abi imam osurursa kusura bakmayın cemaat sıçar. Şurada bir de tekere çekseydi Şahin amcamız çok güzel olurdu ya. Yine imam osurursa cemaat sıçar hesabı, ben güzel şeyler yapardım buralarda. <laughs> Amcam da benim şeyden ha. O da aynı şeyleri düşünüyor. <laughs> Ya sana bir şey diyeyim mi? Bu abim beni öpecek olsa bu zamana kadar öperdi. De bunu tutup da şimdi mi düşünüyor? Ay anasını ya. Yine önüm dolu. Şunu makastan saymaz bence mesela. Yürü. Sinir oldum ya. Yine bu adamın arkasındayım. Ne anladım ben sağa geçişimden ya. Allah. Şuradan geçer miyim? Ben geçerim ya. Ama Şahin geçemez oradan. <laughs> Sığmaz lan onun motor oraya. Gerçi geçecek bir yer bulur gelir o yanıma şimdi. Ha sağdan gidiyormuş bakalım. Müzik aç ya, müzik dinleyelim. Anam be. Ulan müzik aç dedik de bu kadar da demedik. Müzik açtan kastım bu değildi yani. Allah belanı, şimdi hepsini bekleyecek miyiz? Kapat şunu ya. Bu ne lan? Bu ne oğlum? No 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 no. Şu araba ne lan? Niye bunun plakası böyle? Bir de üstü niye kapalı altı açık? Ay ay. Şu amcam da trafik polisine bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ama benim bir araç vardı burada, çektiler ya. Ne oldu ki ona? <laughs> Oğlum da değilim değil mi ya? Değilim abi, çizgi orada. Söz vermiştim sana. Kaç hafta oldu? Çok cumalar geçti. Neydi la? Unuttum. Neydi? Çok cumalar geçti. Aç bakayım şarkıyı. Bir şeyler dıngırdasın. Polis var. Hemen kesiyoruz abi gazı. Ufak at tut. Of bu trafik ne ya? Bu cumada bitti. Bir Yunus arayalım şöyle gözümüzde. Onu da göremedim. Bu da beni göremez zaten. Hop. İyi misiniz? Kötü yapıştılar la. İyi misiniz oğlum? Cevap verseniz. İyi misiniz? Ne var abi amına koyayım ya. Kadın düştü, bırakın amına bir rahat rahat şey olsun. Neyse kalktılar ya. İyiler onlar.
Baksana şu yola, herkes atlamaya şey böyle. Şu R6'ya gideyim şeymiş gibi böyle. Çok büyük bir motormuş gibi saplamaya çalışayım hadi. Ha orada işte. <laughs> İyi, yollarımız aynıymış. Egzozu var mı ki? Ama egzoz olsa herhalde şimdi sesi duyardım. Susturuculu olsa gelirdi ya. Abi sen yeni mi aldın motoru ya? Yoksa böyle sakin sürüş filan. O tarzdan mısın? Egzozluymuş da hiç duymadım vallahi sesini. Selamünaleyküm. Adam ses soluğu çıkmıyor vallahi. Sakin sakin gidiyor. Yok oğlum bunlar ya. Olmaz bunlardan. Yürü baba yürü. Hadi kurtardım seni. Kal şeridinde. Vın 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 vın. Şu baba dörtleri yaktı, ona bir çalalım. Müsaade et la. Yavrum müsaade etsene amına koyayım ya. Hiç edesin yok değil mi sikeceğim. Bu da ne yapar dayı? Şeridinde gitsene amına koyayım. Niye sağdan sağdan gidiyorsun ya? Bu ne oğlum, yola bak amına koyayım ya. Yarrak gibi. Görmediğin şeride geçmeyeceksin baba. Asıl buraya geçmeyecektik oğlum. Ben buraya niye geçtim lan? Bir traktör olsa orada. Çok tehlikeli bir şey yaptım az önce. Yatsak bir şey ifade eder mi? Pek etmiyor be abi. Ama bu yolda 170, 175 mi 180 mi öyle bir şey gördüm ben amına koyayım. Ve şu an göremedik. Kameranın kayışları ağzıma giriyor ya. Ne var la? Petrole gidiyoruz kanka işte, ne istiyorsun?
Selamünaleyküm.
Ya alırken kaskı çıkarma ya.
Niye?
Ben de şu yemeği verip gelelim. İki yere yemek var. Gitsek olur mu?
Ver gideyim. Nasıl götüreceğim?
Ben de sen götüreceğiz.
He?
Ben de olur mu?
Olur gidelim. Ne oldu, sizin motorlar çalışmıyor mu?
Var değil mi? Bir tane motor var. Gerçi benzini var. Onu da şu siparişe gelecek, şimdi bahçeye gidiyoruz.
Ha, neyse tamam hadi götürelim. Yabancı değilsiniz ya, gidelim. <laughs> Var var. Nereye de, uzak mı? Yakınsa sorun yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Döner kuryeliği bizim işimiz. Gidiyoruz mu?
Acaba kolay kolay götüreyim mi?
He? Kolay harbi ne? <laughs> Lan nere?
Kolay götürmezsek olmaz.
Kolasız mı içecek adamlar? Abi ayakçağın açık. Şuradan mı gidiyoruz? Atla bakalım. <laughs> İyi gibi şöyle ama. Adamın plaka özel ha. <laughs> Ben seviyorum ya. Bence en iyisi motor. Yolu ben bilmiyorum ha, sen tarif edeceksin. Biliyorum. Araplar Büsan'ın orada değil mi ya?
Yok, Araplar şu şeyin orada ya. Hemen şu İstanbul Caddesi'nin arkasındaki yol var ya.
Doğanlar değil mi ora? He.
Solda Doğanlar, onların önünden devam ediyor, hemen onun arkasında Araplar. Keçeciler, Bedirler.
He. Burası.
Ha bu İstanbul. İsmail abi.
Şuraya giriş işte ya. Ya ne yapacaksın, görüyordum zaten. Ya sinir oluyorum şu telefonların aptal aptal özelliklerini, açsana lan konumu. Allah Allah. Uçalım diye yapmışlar herhalde bunda. Tam uçmalık. Benim suçum yok ama yine de hadi sana bir el kaldırayım. Konumu aç da. Heh. Benim telefonu arıyor biri ya. Alo. Hocam. Söylesem inanır mısınız acaba? <laughs> Neredeyim? İnan bilmiyorum hocam.
Öyle yaparsın yani. Madem annene babana söyle git. Ama kontrolüne de katılma, katılmak istemiyorsan.
Yok ondan değil muhabbet ya. Gelince anlatayım mı?
İyi hadi.
Tamam hocam.
10 dakikaya kurumda bekliyorum. Bak 10 dakikam var.
Yetişmeye çalışayım hocam, tamam. Hoca aradı kızdı bana. <laughs> Ya Allah Allah. Ders var şimdi.
Vallahi mı?
He.
Kaçta?
Başladı.
Sen yetişmedin he.
He. Daha yemek yiyeceğim ben. İnsan bir el kaldırır amına koyayım, pardon der. O baba millet buraya oturmuş azıklarını yiyor ya. Bayılıyorum böyle şeye. Bir tatlı oluyor o yorgunlukla. Biz nereye geldik harbi ya?
Sağ olsun.
Yusuf.
Güzel.
Ekle bak Instagram'dan. <laughs> Ekle Instagram'dan.
Instagram, benim yaş 45 abi. Ben Facebook'un aklından zor geliyorum.
<laughs>
Kolay gelsin.
Ya abi ne yapan Allah aşkına ya. Niye durdun orada ya? Şurada sizin telefon. Şimdi iki yağlı dönerin gözüne vuralım. Hoppa. Toparlayamadım iyi ya. Hadi lan. Lan buraya bu kadar araba dönmez normalde ya. Şu herif de beni bekliyor amına koyayım. Hop. Pardon abi. <laughs> Lan oğlum tek tekerdeyken yanımdan uy diye geçti lan. Oğlum. <laughs> Oğlum tam tek. He?
Ben var ya arkadan gelen yanıma duracak diye ödüm kopuyor.
Ben şey sandım var ya. Önü kesecek, herkes çevirecek sandım amına koyayım.
Duracaklar sandım ya.
Ben harbi sikecek sandım. Lan burada kaçaman da.
Bu arada girse gerçekten.
Ama... Evet. İki Yusuf yok. Şuna bak, şuna bak. Şuna önüne bak. Bağırmasam vallahi var ya. Yusuf'un biri yok ya. BMW iyiymiş lan. Ulan hemşerim. Adam düştü lan. Götünün üstüne kötü yapıştı bu arada ya. Osman yok mu? Abbas da yok. Kardeşi de yok. Lan Osman yok, Osman. Osman yok. Osman.
Bir şey oldu ya. Motora bir şey oldu bilmiyorum.
Ne oldu?
Gaz veriyorum böyle, gaz şeyini kesti, gücünü kesti. 60'ı geçemiyorum yani. Çok garip bir şey oldu.
Benzin var mı? Şeyden çalıştırınca.
Şunu sökebiliyor musun?
Sökemen oğlum nasıl?
Söker ya, ne olacak ya? Hadi bir 650 cc motor deneyimi yaşayalım. Şuradan şöyle zın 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 yo. Oo.
Yine bak iki tıkla geçti. Musab'cım pardon canım. Gaz da geliyor mu harbi ya? Çok merak ediyorum yani. Geliyor la. Sen nasıl bir şeysin ya? Çok tatlı yanlıyor ya. Hop ben buraya girmem abi. Motor kimin olursa olsun. Ben bundan şov yaparım.
Kanka öyle gaza gelme, fena sikiyor.
Şov yaparım.